Calamity geldi. Durun bir dakika şuradan. Arkadaşlar karakterim tuvaletimi yaparken siz de yeni bölüme hoş geldiniz. <laughs> Aha, Goblin Army geldi. Evime şöyle güzel bir tane Star Block'lardan ev yaptım. Burada yatıp kalkıyorum. Bir tane yatağım var burada. Tam tuvaletimi şuraya alayım. Tam şeylerden bahsedecektim. Goblinler geldi. Şunları e, ambulanstan aldım. Yeni N P C'miz var. Giant Kilemi kestikten sonra yeni bir N P C geldi. E, şuradaki balık görünümlü abimizden bu itemleri aldık. Şöyle Rogu hasarı veren Sand Dollar diyor item. Tekrar bu Rogu. Ne oluyor lan?
僕の真相どのくらい伸びるか知ってる？知らねえよ。刀ひゃっぽんぶんや。せやから小さい頃は百本刺しやら呼ばれたりしてな。聞いてねえ。
Evet, Goblin Army yenildi. Bunları da keselim. Bu arada itemin dash atması değişmiş arkadaşlar. Bakın yuvarlanarak, yuvarlanarak atıyor. Sanırsam yeni bir yama geldi. Böyle atmıyordu. Koşarak atıyordu bunu. Yuvarlanarak atıyor şimdi. Daha güzel olmuş. Daha güzel olmuş. Traveler Merchant geldi. Şuna da bir bakalım. Ne satıyorsun bana? Ya bunlar bende var. Life Form Analyzer falan var. Neyse. Şimdi şu e, o balık görünümünün N P C'den aldığım sistemlere şöyle bakalım. Böyle bir tane bow var. Pek sevemedim ben bunu. Ondan sonra şöyle var. Bu da düşük hasar. Şurada mail, mail damage atıyor. Yakın dövüş. Belki bu olabilir ama hasar az. Arkadaşlar ben şu kapıyı bir kapatayım. Çok ses geliyor yine. İnşallah ses size gelmemiştir de. Bu itemler de böyle. Laptopun kablosunu çıkarttım yanlışlıkla şeye giderken. Şimdi şunları ben bir çantamı koyayım hızlıca. Koymadan önce şurada iki tane mana kristalim var. Şunu da yerleştirelim, şöyle seksen mana yükselsin. Bunları çantamıza koyalım. Şu kalsın, bundan ee, Eye of Cthulhu boss'unu keseceğiz bugün. Okey. Buraya çiçeklerimi dizdim. Ee, şurada var artık şeylerim. Bunlardan pot yapacağız. Şuradan bir tane alalım hatta. Ne oluyor lan? Şu hala daha bitmemiş ya. Hı. Allah Allah, ne üstünde bir simge çıkıyor bunun. Neden acaba? Kılıçtan dolayı mı? Buradan mantarımızı alalım. E, Day Bloom'umuzu alalım abi. Ee, yalnız bottle'ım yok benim. Sandalyeden yapılıyor diye biliyordum. Bakalım olacak mı sandalyeden? Pot yapımı. Hmm, olmuyor. Dur bir dakika. Ben bunu unutmuşum ya. Bu neyden yapılıyordu acaba? Ee, şuradan mantarı al. Heh, Regeneration Potion. Bottle'dan yapılıyormuş. Okey. Bottle yapacağız arkadaşlar. Orada bottle falan vardı ama ben mi yanlış hatırlıyorum? Boşta bottle'larım vardı benim. Aha, bir tane var. Şuradan buraya koyup, hatta buraya değil de direkt dışarıya koyalım abi biz. Daha iyi.
Evimin şurasına koysam iyidir. Güzel. Reincarnation Rotation yapabiliyorum. Hepsini yap abi şundan. Güzel. otuz tane Reincarnation Potion'um burada kalsın artık. Şimdi arkadaşlar yapabileceğim ilk iş şuradan güzel bir tane şuraya kadar arena yapacağım. Şöyle bir kat daha çıkacağım Eye of Cthulhu için. Ama Eye of Cthulhu'nun öncesinde arkadaşlar hmm, Goblin N P C'sini bulmak için şu şuraları açtık. Kar biyomundan ilerleyeceğim. Bakalım ne var ne yok kar biyomlarında. Şimdi oradan biraz maden yapalım bakalım ne var ne yok. Deşi güzel yapmışlar bakın ya. Yuvarlanarak gitmesi gayet güzel. E, nereden kazsam diye düşünüyorum da. Kessen. Ha, şurada var bir tane boşluk var şurada. Okey, şuradan kaz bakalım. Buradan kazalım bakalım. Şu mekanik mi? American Explosive. Neyse. Aa, Arcane Ice Skate buldum. Çok güzel oğlum. Şunu bulmam çok güzel oldu lan. Şunu e, Goblin bulsak Tinker'dan craftlarız. Geliştiririz abi. Rekal potunu siktir et. Buradaki şeyi al. Okey. Hadi bakalım. Kazmaya devam ki. Burası Crimson tarafı.
Bir ev daha buldum, şansa gel ya. <laughs> Snowball şey ya. Şu bende var ya, at bunu. Şu kapıyı at abi. Şuradaki şey güzel. Şu enerji koru at. Boreal Wood'u at. At yine ya. Ne kadar birikmiş. Gold Miner. Loom yaptık. Lan o zombi mi bu? Chrono neymiş bakalım? V. Garner. Kazmaya devam ki. Laboratuvar bulduk yine. Hadi bakalım girelim oraya. Allah! Bir şey düştü arkadaşlar. <laughs> Evde bir şeyler düştü. Hop, geldim arkadaşlar. Tencerenin kapağı düşmüş. Ben de korktum, bir şeyler devrildi sandım. Allah'tan tencerenin kapağı. Önemli bir şey yok. Allah, hasar yiyorum lan. Allah çıkar buradan. Çık çık. Oğlum bunu nasıl yapacağız? Dur bakayım oraya bomba atabilirsem. Aa, hasar yemiyor lan, saçma da bak. Şuradan vuruyor mu bize? Ay şerefsiz oğlu şerefsiz seni. Sana kaçırdım lan. Attım valla. Vay, aa, vay arkadaş, bunlar hasar yemiyor lan.
Hmm, şuradan alabiliyorum ama. <laughs> Şu kovayı şuraya koyalım. Bombam var benim. Şu bombayı al abi. Sen git. Al tane al abi şunu. Tamam. Ha, topaz sen git ya. Şunu al. Şu torçu al. Bunu neyin yerine koysan şunun yerine koyalım. Şunu alalım abi. Neymiş? Okey, yine al ya. Bir burada kutu var. Hop aşağı in bakayım. Güzel indik. Şunlar ne acaba ya? Oo, şu kutu mu? Nedir ya? Enum plate. Bu da materyal. Sağ tarafta kutu var mı acaba? Sağ tarafta da bir şey yok. Allah! Aç bakayım şuradan. Lan ne oluyor? Oraya mob kaçmış ya. Oğlum dur dur dur. Vallahi öleceğiz ya. Acaba şu, şu wood'dan koysam. Bir canım yükselsin de. Level için potion iç bir tane ya. Okey, iç bakayım şundan bir tane. Ha şöyle hızlıca yüksel. Direkt şu uçup şuradan önümü kapatsam. Galiba işe yaradı aynı. Bu neymiş lan? Yüzme yeteneğini kazandırır ve su altında nefes almayı büyük ölçüde uzaltır. Buz üzerinde ekstra hareket kabiliyeti sağlar. Uçurumda az miktarda ışık sağlar. Uçurumda nefes kaybını orta derece azaltır. Su altı güzel. Gayet iyi abi. Senin yerine al. Şunu al. Şunu al. Bunu al. Neymiş lan? Al abi ya. Çok iyi. Al şunu al. Bunu al. Okey.
Hadi çıkalım bakalım. Burayı da keşfettik. Herhalde cehenneme doğru gidiyor herhalde ya. Bakalım. Oğlum! Neyse ya. Hadi çıkalım abi. Bu kadar yeter. Zaten akşam olmuş. Şunları yine şuralara koyalım abi aldıklarımızı. Aha. Dur bakalım. Sadece canlıların yaşı dondurucu bir tundra. Sıfırın altındaki sıcaklığa uyum sağladık. Gelişmek çok az var, çok az akıllı varlık şimdiye kadar. Madenciler dışında kalıcı olarak burada ikamet ediyorlardı ve baş büyücü bu gerçeği akılda tutarak Yarim, Yarim burayı tuhaflıklar açısından gözlemlemi ise baş büyücü. Allah Allah. Orduların büyük ölçüde gözden kaçması nedeniyle bu konum ayrıca ben baş büyücü tarafından çalışmalar yapması talep edildi. Hmm. Soğuk metallerin üzerinde yapacak çok az şey var. Bu donmuş çok arazi dolayısıyla onun isteği kabul edildi. Daha var mı? Var. Kriyonik ce- cevher baş büyücünün dediği gibi görünüşte buzlu ama cama benzeyen bir malzemedir. <clears throat> Kırılgan bir malzeme olduğu varsayılabilir. Bakışta ancak test edildiğinde bunun olmadığı açıktır. Dava bundan yapılan kaplama. <clears throat> Kaplama göre daha dayanıklı ve daha dayanıklı olduğu tespit edilmiştir. Niye benim öksürüğüm geliyor ya? Mitri alaşımını bükülme ve çekme tesis testleri yoluyla ardından yok etme girişimleri yine de öyle ama ağırlığın bir kısmı belki kitle bu malzemenin miktarları şu amaçlarla kullanılabilir. Küçümseyen birimler için zırh dövün. Olan metal kaplama yükü muhtemelen yapacağım. Oluşturma yöntemleri hakkında daha fazla bilgi edinin. Bunu başarmak için kriyonik cevher. Güzel ya. Buradaki bak bu baş büyücü galiba. Buradaki de şeyleri Türkçe çevirebiliyorum lan, çok güzel. Daha önce açıklandığı gibi kriyonik cevher büyücülerin büyücüsü olarak konumuna rağmen o savaşa girme konusunda çok az isteği var. Onun yerine Yarim'in e, Yarim'in danışmanı olarak görev yapıyor. Birçok konuda yardımcı oluyor. Yarim kim lan? E, alınan şehir ve kasabaların yönetimi Tanrı katilin yanında veya yanında ayrıca o kızla bağ kurmuş gibi görünüyor. Birkaç önce Yarim'i aramak için geldiler. Ona baba figürü gibi davranıyor. Ben kendim onun muazzam doğallığına ilgi duydum. Güç. Hem gücüne hem şeyine. Okey. Nasıl kapatacağım bunu? Abi kapanmıyor ha. Vay arkadaş. Bunu at hemen çantalara.
Şuradaki e, çiçekleri şunu atalım abi. Diğerleri materyaller çantasına gitsin. Şu arenada yap arenayı da yapalım arkadaşlar. beş yüz elli beş tane oldu. Hadi bakalım şuradan başlayalım. Tamamdır. Şimdi biraz e, gece olmasını bekleyelim arkadaşlar. Yatalım. Aa, şey, ev kutunun gözünü yapalım ilk önce. Altardan. Onu unuttum bak. Hemen Crimson'a gidelim. Gece kullanımında kutunun gözünü çağırır. Güzel. Hadi bakalım. Böyle spawn atalım. Hadi bakalım yatalım şimdi. Çağırdık vallahi. Hadi bakalım.
僕の真相どのくらい伸びるか知ってる？知らねえよ。刀ひゃっぽんぶんや。せやから小さい頃は百本刺しやら呼ばれたりしてな。聞いてねえ。
Öleceğim. Vay ananı satayım. Bu ne lan? Infernum'a bak sen. İyi Allah'tan göz gitmedi. Tekrardan deniyoruz. Ya bu şunu içmiyor musun sen? Şunu. Bunu da iç. Heh.
僕の真相どのくらい伸びるか知ってる？知らねえよ。刀ひゃっぽんぶんや。せやから小さい頃は百本刺し。僕の真相どのくらい伸びるか知ってる？知らねえよ。刀ひゃっぽんぶんや。せやから小さい頃は百本刺しや。
僕の身長どのくらい伸びるか知ってる？知らねえよ。刀
Oh, kestim be. Vallahi korktum ha. Lan arkadaş ne kadar güçlü yapmışlar. Infernum'a bak sen ya. Çak abi. Vallahi sinir krizi geçirdim ha en sonunda. Oo, neler neler. Neymiş bu? Belirli debuff'ları buff'lara dönüştürür. Dur bakayım okuyacağız. Şunu bir kes ya. Vay, nice. Düşmanları ağlatır. Dur bakayım şöyle. Yok ya, otuz bir damage yani. İşe yaramaz baba. Şu summon damage güzel ama bak onu sevdim. Gerçi niye eksi on damage ya? Bu da debuff'ları buff'ları dönüştürdü. Ulan bu da iyiymiş ha. Var ya. Etkilenen zırhlar karanlık kararma, şaşkın yavaş, zayıf kırık, zırh çatlaması, soğutulmuş Ichor. Engellenmiş şeyler falan. Okey, hadi bakalım. Nişanemizi şöyle koyalım. Nereye koyacaksak şöyle koyabiliriz. Güzel. Odunun da var. Şuradan yeni şeylerimizi de koyalım. Reliklerimizi. Hop. Hop. Ben de şöyle koyalım abi. Very nice. <laughs> Güzel ya, buraya kadar geldik sonunda. Vallahi korktum en sonunda işi yapamayacağım diye. Kesemeyeceğim diye yine. Artık dash atabiliyorum ya. Güzel. Bakayım. Nice hocam. Arkadaşlar Eye of Cthulhu'da kestik. Ee, şeyi bulamadım. Onu ben kendi bulmaya çalışacağım. Ee, Goblin Tinkerer'ı. Goblin N P C'sini. Biraz karda araştırma yaptık madende. Ve en sonunda Eye of Cthulhu'yu kesmeye başardık bu setlerle. Özellikle şu e, mini shark'ı kullanın bence. Mini shark daha iyi. En son e, ilk başlarda mini shark iyi. En son şunu kullanırsınız kaçmak için.
Hasar yemeden bence siz kesebilirsiniz bunu da. Buraya kadar izleyen varsa çok teşekkür ederim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, arkadaşlar. Abone olursan sevinirim. Videoyu beğenirsen de çok sevinirim. Kendine iyi bak. Hoşça kal.